Arkadaşlar selamünaleyküm. İnsanlar Allahu Teala'ya kulluk ve ibadet etmek için yaratılmıştır. İnsan Rabbimizin sevgisine kavuşmak için yaratılış gayesine dikkat etmelidir. Dünya ebedi kalınacak bir yer değildir. Sadece ahirete gitmek için bir binektir. Yani sevinç yeri değil, ayrılık yeridir. Hepimizin günahı elbette çok, tevbemiz de bozuk. Ancak Allahu Teala'dan ümit kesmek ise küfürdür. Onun için Rabbimizin mağfiretinden daima ümitli olacağız. Daima tevbe edeceğiz, günahlarımızdan pişman olacağız. 100 kere tevbeni bozsan ümidini kesme buyruluyor. İşte bu bizim için büyük bir müjdedir. Allahu Teala'nın yasak ettiği şeylerde zerre kadar iyilik yoktur. Helal dairesi keyfe kafidir der büyüklerimiz. Yani Allah'ın yasakladığı haramlar olmadan da bu hayat devam eder. Rabbimiz son derece merhametlidir ama aynı zamanda azabı da çok şiddetlidir. Rahmet karşılıksızdır. Azapsa isyanın karşılığıdır. Azaba maruz kalmamak için Rabbimizin emir ve yasaklarına uygun davranmak gerekir. Arkadaşlar, Allahu Teala tarafından sevilmek dinimizin bizi ulaştırmak istediği en yüce hedeftir. Ancak Allahu Teala tarafından sevilmemek ise o insan için bedbahtlıkların en büyüğüdür. Her şeyin bir sebebi ve işareti olduğu gibi Allah'ın bazı kullarını sevmemesinin de sebepleri ve işaretleri vardır. İşte Allah'ın sevmediği bazı insanlar şunlardır. Öncelikle Allah'ın bir kulu sevdiğinin en büyük işareti, kulun Allah'ın razı ve memnun olduğu işlerle meşgul olmasıdır. Allah'ın bir kulu sevmediğinin en büyük işareti de kulun Allah'ın sevmediği ve boş işlerle meşgul olmasıdır. Allah kafirleri, müşrikleri sevmez. Allah ilahi hakikate karşı nankörce davranan ve gerçeğin üstünü bile bile örten kafirleri sevmez. O, inanıp doğru işler yapanları kendi lütfuyla ödüllendirecektir. Şüphesiz Allah, hakikati kabule yanaşmayarak nankörlük eden kafirleri sevmez. Allah, ahiretini dünya ile değiştirenleri sevmez. Ahireti bırakıp dünyanın geçici menfaatlerine gönül vermek, kalbini bağlamak müminlere yakışmaz. Müminler için dünya ahiret dengesinde her zaman öteki alemin önceliği olmalıdır. Elimizdeki dünyayı Rabbimizin istediği şekilde kullanabilirsek o zaman sorun kalmaz. Yani bir insan zekatını verdikten, namazlarını kıldıktan, kul hakkına girmedikten sonra meşru dairede zengin olabilir. Bu onun ahiretini dünya ile değiştirdiği anlamına gelmez.
Allah zalimleri sevmez. Zulüm, Allah'ın en şiddetli ifadelerle yasakladığı bir günahtır. Zulüm, bir şeyin gereğini değil de zıttını yapmaktır. Haddi aşmaktır, haksızlık yapmaktır, kul hakkına girmektir. Bir hadiste, zulümden sakınıp kaçınız. Çünkü zulüm kıyamet gününde zalime zifiri karanlık olacaktır buyurulmaktadır. Bir ayeti kerimede, zira Allah zalimleri sevmez buyurulmaktadır. Allah fasıkları, münafıkları sevmez. Fasıklar günah bataklığında yüzen, bu yüzden de hidayetten nasipsiz kimselerdir. Yüce Rabbimiz hainlik eden fasıkları, günahkarları sevmez. Bir ayeti kerimede, şüphe yok ki Allah kendilerine ihanet eden iki yüzlüleri yani münafıkları ve günahkarlıkta inat edenleri sevmez buyurulmaktadır. Allah israf edenleri sevmez. Allah hayatta kendisine sunduğu maddi manevi fırsatları ve imkanları savurganlıkla boşa harcayan, verilen nimetleri ve yaratılan tüm güzellikleri ölçüsüzce harcayan israfçıları sevmez. Bir ayeti kerimede yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyurulmaktadır. Allah fesadı ve fesatçıları sevmez. Allah'ın kurduğu dengelere karşı bozgunculuk yapanları, insanlar arasında yozlaşmaya ve ahlaki çürümeye yol açan bozguncuları sevmez. Yine bir ayeti kerimede Allah fesadı sevmez buyurulmaktadır. Allah böbürlenen ve kibirli davrananları sevmez. Böbürlenmek, küstahlık yapmak ahlaki bir zaaftır. Allah kendisini büyüklük duygusuna kaptırarak böbürlenen ve kibirli davrananları sevmez. Bir ayeti kerimede doğrusu Allah böbürlenerek küstahça davrananları sevmez buyurulmaktadır. Allah namuslu kadınlara iftira atanları sevmez. En büyük günahlardan birisi de haksız yere bir insana iftira atmaktır. Rabbimiz müminler arasında namuslu kadınlarla ilgili çirkin söylentilerin yayılmasını sevenleri bu dünyada da ahirette de can yakıcı bir azap beklemektedir. Çünkü her şeyi Allah biliyor ama siz bilmiyorsunuz buyurulmaktadır. Allah cimri olanları sevmez. Cimri, Allah'ın ona ihsan ettiği iyilikleri Allah'ın kullarına vermekten yüz çeviren kimsedir. Cimrilik dünyada da ahirette de insanı helak eder. Zengin cimri davranır, fakir de sabırsız olursa toplumun dengesi bozulur. Asıl olan bunların birbirlerine yardımcı olmalarıdır. Aksi halde o toplumun helakine sebep olur. Öyle bir manzara oluşur ki insanlar helalleri haram, haramları da helal görmeye başlarlar. Cimrilik yapan, başkalarına da cimriliği tavsiye eden ve Allah'ın kendilerine bağışladığı nimetleri gizleyenleri de Allah sevmez.
Rabbim bizleri razı ve memnun olduğu işlerle meşgul eylesin. Amin. Arkadaşlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu gibi faydalı videoların devamının gelmesi için lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.